Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Hell oynayacağız. Hemen başlayalım. Tower of Hell'de amacımız bizim bu parkuru bitirmek. Hemen başlayalım. Ya çok iyi oynayacağım diyemem yani. Aslında iyi oynuyorum, proyum. Çok da pro değilim aslında yani. Evet. Saniye zaten bitti. Saniye yani dokuz dakika on dakika veriyor. on dakika içinde biz bu parkuru bitirip bitirip yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. Bakın öldüm zaten ya. Böyle, böyle tarz yerlerde ben hiç iyi değilim. Zaten saniye bitirecek. Bence emek vermeyelim bu kadar. Yani boş boş çabalamayalım. Şimdi saniye bitti falan. Birisi düştü halde hızlı giderken. Hızlı gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Önemli olan hızlı gitmek değil. Burada önemli olan bitirmek. Hızlı giderseniz düşüyorsunuz. Ben bin kere yaşadım bunu yani. <laughs> Siz hızlı gitmeyin. Yani tabii sizin tercihiniz ama hızlı gitmeyin. Bence düşüyorsunuz yoksa. Ben düşüyorum. Aa, bitti dakika. Evet, bitti. Öldüm. Hemen go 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 koş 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 koş. Koşuyoruz. Hoppa. Buralar basit arkadaşlar benim için. Hemen geçelim. Buralar basit basit buralar. Basit. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Az önce nasıl geçtim arkadaşlar. Hmm. Burası, burayı ilk defa görüyorum. Yani Tower of Hell'e çok girmiyorum ben aslında. Yani eskiden bayağı giriyordum. Ama şimdi çok giriyorum diye. Aa, düştüm arkadaşlar ya. Of ya. Düştük. Vallahi üf, kötü oldu bu gerçekten. Bir de size Pro Tower göstereyim. Aslında arkadaşlar size böyle bir sır vereyim. Pro Tower daha basit yani Noob Tower'dan. Öyle Pro Tower daha basit. Pro Tower'a bakalım. Siz de farkı anlarsınız zaten. Ben düştüm burada ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar burası daha zor dersiniz ama bana göre bence. Hmm, bu daha basit. Baksanıza ben hemen tıkır tıkır geçtim arkadaşlar. Evet.
Aa, oyunum dondu orada ama ya. Haksızlık, ben oyunum dondu orada. Evet, hocam kaç dakika olmuş? üç dakika. Çıkalım. Ne yapalım? <laughs> Yani. Ya biraz zorluyor insanı ama e, böyle her gün oyuna filan filan girersen oluyor. Yani başarıyorsun. Ama yine aynı yerde düştüm ya. Gidelim. Ha, bir şey alalım burada paramız yetiyorsa. Dedik ama hiçbir şey yetmiyor. Ha, kazma var bir tane, alalım bakalım. Neymiş bu? Bu mu bir tek? Bilmiyorum ya. Boş para gitti bak. Boş paramız gitti. Ha, böyle yükseltiyor. Ama ne işe yarayacak? Anlamadım ki. Kazıcı olduk, kazıcı. Evet. Saniyemiz bitiyor. Bitiyor. Hadi hiç uğraşmayacağım. Saniyemiz bitiyor. Bitti. sekiz dakika, on sekiz dakika veriyor. Normalde on dakika vermesi gerekiyor ama bilmiyorum, acayip oldu. Hadi geçtik. Hoppala. Şimdi buradan çıkalım. Aa, son anda yetiştim. Arkadaşlar şu alttaki şeyler kafamı ba- bayağı karıştırdı alttaki şeyler. Ne yapacağımı şaşırdım. Ha, bir daha geçelim ya. Evet. Hadi geçtik. Geç geç, hızlıca olmamız gerekiyor. Ben korkuyorum bundan kapatacak diye. Burası çok zor. Of ya. <laughs> Nuplaşmışım iyicene. İyi Fırat. Merhaba arkadaş. Evet. Arkadaşlar lütfen bana Roblox'ta veya Roblox, Roblox'ta oyunlar veya Roblox dışında başka bir oyun, oyun önerirsiniz. Çok severim. Onun videosunu çekmek isterim ben de. Yani. Mesela arkadaşlar Brawl Stars videosu gelebilir. Ah, çok zor arkadaşlar orası. Ben çok zorlanmadım. Bir daha geçelim. Hiç problem değil ya. Kızmayalım, etmeyelim, geçelim yani. Ee, geçtik. Ya çok zor şu turuncu ya. Arkadaşlar oyunum dondu ya. Oyunum dondu. Neden oyunum dondu? Geçelim. Ya geçelim arkadaşlar. Bir kere geçemediğimiz zaman hemen çıkacağız diye bir şey yok. Oyun bu arada kastı ya. Evet. Evet. Bak. Rana buraya ya uf, düştük ya. Kızla aynı anda düştük. Fark ettiyseniz arkadaşlar.
Ama yeter ya. Öf, sürekli atlayamıyorum arkadaşlar. Bu video sıkıcı oldu. Ben bu oyunu bit... Aa, Pro Tour'da daha fazla katmanmış. Ha, şuraya gelenler yani ne diyeyim, bravo ya. Bayağı zor çünkü. Abi ben daha oraya geçemiyorum. Nasıl oralara geçeyim ki? Yani bu kişi kimse gerçekten bravo. Ne diyeyim, çok iyi pro oyuncu bence. Çünkü geçmek zaten ben geçemiyorum arkadaşlar. Herkes şahit geçemediğimi. Hayır. Atladık. Buradan buraya atlaması basit değil zaten. Ha, burası çok zor. Geçtim arkadaşlar. Hoppala. Hayır, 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 hayır. Of ya. Ne güzel geçmiştim ama ya. Bir daha zor geçeceğim arkadaşlar. Ben bir kere geçtiğim zaman bir daha imkansız zor geçiyorum yani. Bin kere yaşadım bunu. Bir, bir daha deneyeceğim. Düş, düşersem yani video kapatacağım arkadaşlar. Çok uzun oldu. Geçelim. Hadi. Hayır. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.